Başla.
Ben oyuncak oynuyordum.
Evet kızım.
Almina da oyuncakları topluyordu.
Almina topluyordu.
Evet.
Tamam tatlım.
Ondan sonra ben Almina veriyordum. Şöyle atıyordum yavaş yavaş.
Hı hı.
Ama işte Almina'nın gözüne geldi.
<gasps> Oyuncak Almina'nın gözüne mi geldi?
Hı hı.
Bir şey oldu mu? Kenara gelir misin? Bu tatlı anlat bana biraz daha. Bir şey oldu mu Almina'ya?
Vurdu.
Ay ağladı mı?
Aldım.
Hadi ya.
Öğretmen de bana ceza verdi.
Ne verdi sana ceza öğretmeni? Ne yaptın ceza olarak? Ama ceza vermemiş herhalde demek ki öğretmen.
Vermiş.
Verdi mi?
Verdi.
Ne verdi sana ceza?
Ya söyledim ya.
Söylemedin ki tatlım.
Söyledim baba.
Diyor. Evet, çiçekler varmış orada.
Bir şeyi.
Almina'nın gözünde bir şey oldu mu peki?
Baba gelsene.
Neymiş onlar? Çiçek miymiş tatlım? Ecrin, Almina'nın gözünde bir şey oldu mu kızım?
Ben şunu
O ne?
çiçek tut.
Onu ben tutayım mı? Tamam. Ne yapıyorsun?
Seviyor.
Bak.
Sevmiyor.
O ne kız? Seviyor sevmiyor ne? Bir de bu çıktı başımıza kardeşim ya.
Aslandım.
Attın mı?
Aslandım be.
Tamam, Almina'nın gözü şişti mi?
Şişti. Hem de şişti.
Ciddi misin ya?
Ama
Şuradan karşıya geçelim tatlım, bu tarafa gel. Bu tarafa Ecrin, bu tarafa. Aa, o zaman şuraya bay bay yapayım.